Bir tane round oynayacağız. Bakalım nasıl oynayacağız. Ama en önemli olan şey şu. Kings Canyon ee, Fuse'u seçeceğim. Sezon sekiz güncelleme geldi bildiğiniz gibi. Oyunda çok farklı değişiklikler oldu arkadaşlar. Değişik değişik oyun değişik işte. İşte öyle. Oyun biraz heyecan oyunu. Benim en sevdiğim karakterlerden biri Horizon. Horizon. Yani seviyorum. Hadi başlayalım. Tek kişi oynayacağım.
Abi.
Herhalde. Efendim.
Welcome to the School of Hard
Fuse.
Kardeşim benim.
Knocks.
Ee, kardeşim de geldi. Yanında oturuyor. Ömer de böyle adam gelince falan söyleyecek yerine. Oyunda toplam sekiz sezon iki, dört, altı bedava karakter var. Yani sezon sekiz, sezon yani şöyle diyelim, birisi daha geldi bu arada. sekiz altı eklerseniz bulursunuz arkadaşlar.
Time for a little shock and awesome.
Tek kişi oynayacağım yine herhalde. Anlayamadım gitti.
Jump Master Fuse at your service.
Hı, iki kişi oynayacakmışım. Şimdi haritanın bir tane yerine geçeceğim. Orada bir tane macera gireceğim.
Beauty of the view, eh?
Tabii ki de oyuna yeni gelen yere gitmek benim için her zaman daha iyisi ama neyse.
Let's rock and roll.
Gidiyorum. Yanımda Bluetooth var. Bluetooth'un özelliği kuş görüşü sağlıyor. Yani kuşlarla ilgilenen bir karakter. Gözü çok sinsidir. on beş saniyelik bir bekleme süresi var. Sonra basınca arkadaşlar kendiliğinden karakterlerin nerede olduğunu belli ediyor. Ama çok uzaktaki karakterleri bulamıyor. Çünkü oyun bize bedava verdiği için o kadar detaya girmemişler. Ama Crypto aksine drone'u var. Drone çok güçlü bir drone. Patlama yaratabiliyor her yerde. Sevdim ben o drone'u açık konuşmak gerekirse. Öyle bir drone'u var Crypto'nun.
Evo Shield here, level two.
İkisi de aynı işe yarıyor. Pathfinder. Pathfinder'ın da normal özellikleri var. Pathfinder böyle alana bir şey yayıyor ama ne yaydığını bilmiyorum. Bir de Pathfinder kaçış için en iyi önerilen karakterler. Çoğu YouTube videosunda görmüşsünüzdür zaten. Ben de çok iyi öneriyorum. Çünkü bu karakter çok güçlü bir karakter ve yani Fuse'un özelliği bir alanda bomba patlatıyor. Şöyle gördüğünüz gibi kapıya ateş ederse bum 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 diye, diye patlıyor.
Here comes the old knuckle cluster.
Şunu şöyle şunu önereyim de gelsin.
Evo Shield here, level one.
Yani gelmezse ölür. Zırhsız çünkü. En sevdiğim karakterler Fuse ile Horizon oldu. Zaten iki sezon arka arkaya. Ee, severseniz böyle canlı yayın açmaya devam ederim. Neyse başlıyoruz. Şimdi adam varsa öncelikle onu öldürmeliyim ben. Çünkü adamı çok seviyorum.
Bakın arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi oyunun belli noktalarında Pathfinder için böyle elini yapıp sokuyor. O yüzden gerekli. Sen hiç silah falan almamışsın. Oynamıyor ki bu. Neyse gidiyorum. O zaman işe yaramıyor arkadaşım. Ben de diyorum niye oynamıyor. Buradan gideyim, ben lootumu falan yaptım. Hiç lazım değil. Ölecek o. Sonuç ihtimaliyle ölecek işte. Şimdi arkadaşlar harita çok değişik bir yer. Öyle. Şimdi şöyle şuraya gideyim. Şurada lootlamak istiyorum. Sen nerede oyuna girdin? Yo, girmemiş bunu birisi mi? Ha. Ya öf, ben senin şimdi yanına mı geleceğim? Ya bana da... Ay Blueton ya. Üzgünüm, seni bekleyemem. Zaten ölürsem kaçarım. He sen buraya gel, seni çekecek bir şey buldum. Bak, happy birthday to you.
Evo Shield here, level two.
Gelirsin artık. Şimdi de şuradan şunu değiştireyim. Keşke bir tane de güzel şeyim olsaydı. Adı nedir? Seni bir tane sağlığı değiştireyim. Çünkü her şey özel. Şimdi bu karakterde taramalı falan, yani silah taramalı da adam geçmiş. Kaç Yusuf. Oyundan niye çıkıyorsun? Beni böyle durumda mağdur bırakmasaydın ya. Bir tane arkadaşımız yorum atmış. Ne demek olduğunu hiç bilmiyorum. Vinic Orle du Amar Baris Uy. Ne dediğini bilmiyorum. Neyse, nereye gideceğimi de bilmiyorum. Kafama göre takılıyorum. Ama adam buradan geçtiği için ben buradan hemen gitmek istiyorum. Şöyle yukarıya bomba atmayayım.
Yani.
Tek kişiyken kendimi zor durumda hissediyorum. Tek kişi oynamayı o yüzden hiç sevmiyorum. Yandan böyle canavarın bağırma sesleri geliyordur. Niye canavar yapmışlarsa artık. İnsan korkutmak için birebir. Aa, beni gösteriyorsun. Yanındaki Bluetooth'u hiç görmüyor ki. Niye onu gösteriyorsun? Bak beni göster sadece. <laughs> Adım Draw bin dokuz yüz yedi.
Check it out, care package coming in.
Güzel bir ad bence. Sen konuşma, oyundan çıktın. Seninle küstüm. Kalbimi kırdın. Niye öldürdüler ya? Ö- Bir şey olmaz. Bir tane headshot atmışlardır.
Ya. A, a,
Harbiden tek atışta nasıl vurdular?
a, a, abi arkadaşın canı.
Ne oldu? Ömer o oyundan çıktı, çıktı.
Ay.
Çıktı çıktı, sen merak etme, çıktı.
Ay, ay çıkmadı.
Ömer gözüküyor olabilir ama şu an oyunda değil. Kendisi hayattan bir haber almak üzere kaçtı. on altı grup var. Ben en sonunda ya olaya karışacağım ya da öleceğim.
Adam var. Çok lazım bir yerden gittim gerçekten. Koş koş. Ee, koş hadi durma bak. Herkes peşinde bilmem bir şey bilmem bir şey. Şöyle şuraya gidersen çok sevineceğim. Ay. Kapat kapat. Ay. Adam var şu an bir, bana mermi yağdırdı. Bir tane mermi yağdırdı ama. Bir mermi demek adam demek. Adam demek ölüm demek. Ölüm demek ölüm demek. Ölüm demek ölüm demek işte. Uzatmayayım ben. Yani şimdi arkamda o gözükecek. Nereye gittim belli olacak. Çok iyi oldu. Teşekkürler oyun ya. Ya bu silah da otuz beş yiyor. Bir tane mermi doldurmak demek silahımın ölüş anı demek. Ama hiç değilse lootum var. Ama çantam yok. Çanta arayacağım kendime. Çanta satıyoruz on liraya. on liraya çanta, on liraya. Abi on liraya çanta satıyorum. Al. Almıyordu. Almadı bana çanta, almadı. Heh. yetmiş üç kilom yok benim bu adamla. Şaka yapıyor değil mi oyun? Arkadaşlar gerçekten yetmiş üç kilim varmış. Kill saymıyorum ama oyun kendisi benim killimi sayıyor nedense. Ama nedenini ben de bilmiyorum. Hadi bakalım yukarıya çıktık. Şimdi ben oraya gidersem adam beni yakalayacak. Ve beni avlayacak. Beni avlarsa öleceğim. Ölürse... Dur. Dur. Ya aşağıda hiç atlamak istemiyorum ki. Atladım.
Abi ya aşağı atlamak istiyorum.
Şurada. Adam var. Korkutuyorsun beni.
Abi o zaman bir tane.
Yine koş.
Niye abi?
Adamların yanına gideceğim. Ölmek istiyorum. Ölmek.
Niye abi?
Çünkü ölmek istiyorum ya. Bak şuraya gideceğim. Adamlar hep şurada. Hep buradalar. Ben ama onlara istedikleri bir şey vereceğim. Ölümü.
Ne?
Ölmeyi biliyorlardır inşallah.
Ama sana oldu.
Replicator on its way.
İyi ölümler dileriz.
Abone.
Serving them a knuckle sandwich. Lights out for half the squads, eh?
Diğer, diğer.
On your fusee.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Neyse. Zaten ölmem çok normaldi. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Durdurabilirsem. Heh. Ve bay bay.